Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, rızıklandıran Yüce Rabbimiz! Senden dileğimiz, niyazımız şu fani alemde sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde salih amellerle geçen bir ömür, rızanı, cennetini kazanarak temiz, kolay, imanlı bir ölümle huzuruna varmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Kıymetli Müslümanlar, muazzez müminler. Uzun süredir pandemi denilen salgın hastalığın dünyamızı etkisi altına almasıyla tabii ki sosyal hayatımızda bir takım kısıtlamalar meydana geldi. Bu esnada bir nevi evlerimizi birer mescit haline getirdik. Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz bu konuda şöyle buyuruyor. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budûn. İnsanlar, cinler ancak Allah'ı bilmek, inanmak ve ona yani Allah'a ibadet yapmak için yaratılmışlardır. Ayet-i celilesi mucibince yaratılış gayemiz, kulluğumuz, Allah'a yaklaşmanın, ona şükretmenin genel adı olan ibadetlerimizi yoğun olarak yaptığımız, Rabbimizin övdüğü Kur'an'da yer verdiği oruç, Kur'an, hayır, hasenat ayı, 11 ayın sultanı ki içerisinde bir ömre bedel Kadir Gecesi'nin bulunduğu Ramazan-ı Şerif'i ihya etmenin sevincini yaşarken diğer taraftan da ondan, Ramazan-ı Şerif'ten ayrılmanın, bizi veda etmesinin hüznünü yaşadığımız şu günlerde inanan bir mümin, ahirete inanan, hesap gününe inanan bir müminin düşüneceği, soracağı bir takım sorular olmalıdır. Nedir onlar? Öncelikle Ramazan-ı Şerif bizlere ne öğretti? Ramazan'da biz neleri öğrendik? Ramazan-ı Şerif'te kazandığımız güzel hasletlerimizi, alışkanlıklarımızı, ibadetlerimizdeki o kalitenin diğer günlerde, diğer aylarda yaymanın şuurunu, idrakini, azmini yaşayacağımız günlerdeyiz. Ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. İmma şakiran ve imma kefura. Bir insan ya şükreden bir kul olmalı ya da nimetleri şükretmeyip, inkar edip nankörlük eden bir kul olur, bir insan olur. Tercih insana aittir. Onun için insana düşen nedir? Allah'ın verdiği bütün nimetleri şükreden bir kul olma yolunu seçip, ahsen-i takvim çizgisini koruyup, bu dünya hayatında yaratılış gayemiz doğrultusunda bu ömrümüzü tamamlamak esastır. Bu da neyle olur? Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn buyuruyor Rabbimiz. Ey insan, ey Ademoğlu, ey akıl ve irade sahibi, sorumluluk sahibi insanoğlu. Yakin gelinceye kadar Allah'a ibadet yapmaya devam et. Yakin nedir? Gerçek olan, insana en yakın, en gerçek olan şey. Yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet yapmaya devam et. Onun için değerli Müslümanlar, Ramazan'ı münhasıran yapacağımız, yaptığımız ibadetlerle kulluk bitmiyor. Sadece kulluk Ramazan'la sınırlı değil. Kulluğun özeti olan, güzelliği olan, yansıması olan ibadetlerimiz de sadece Ramazan'a münhasır değil, senenin bütün aylarına, günlerine nasıl yayabiliriz? Nasıl her günümüzü, her ayımızı Ramazan yapabiliriz düşüncesiyle yaşayacağımız, amellerimizi çoğaltacağımız günler içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'te bir nevi Kulluk, ibadet nasıl yapılır? Allah'ın rızası, cenneti nasıl kazanılır sorularını cevaplayan, yoğunlaştırılmış, hızlandırılmış bir nevi bir aylık bir mektepti Ramazan ayı. Onun için ayet-i kerimede de Rabbimiz buyurduğu gibi İnşirah suresinde فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Yani bir şey bittikten sonra, bir şeyi tamamladıktan sonra boş durmak yok, bırakmak yok. Yeni bir şeye geçerek, yeni bir uğraşa geçerek, yeni bir daha iyiye, güzele yapmak için çaba sarf ederek kulluğumuzu, kalitemizi, amellerimizi arttıracağımız günler içerisindeyiz muazzez müminler. Şimdi ibadetlerimizi gözden geçirmek, kulluğumuzu gözden geçirmenin adıdır. Başta da söylediğimiz gibi insanın yaratılış gayesi, dünyaya geliş gayesi ve ebedi hayatta da insana en fazla fayda verecek, güzellik sağlayacak şeyler amellerdir. Ramazan-ı Şerif de bizlere zaten kulluk nasıl yapılır, nasıl diğer günlerde iyi bir kul olunurun reçetesini bizlere sundu. İşte Ramazan'da öğrendiğimiz şeyler nelerdir? Onu şöyle kısaca özetleyerek ibadetlerimizi, ibadet disiplinlerimiz hangi çerçevede olması gerekir? Onun üzerinden gitmeye çalışalım inşallah. Öncelikle Ramazan-ı Şerif'te kazandığımız en önemli özelliklerden bir tanesi, ibadet disiplinlerinden bir tanesi imsak olmuştur kıymetli Müslümanlar. İmsak nedir? İmsak kişinin kendisini tutması demektir. Her türlü haram olan, günah olan, insana maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi zarar verecek her türlü şeye karşı kendisini tutması. Yani iradesini hakim kılması demektir. Zaten kulluk iradeyle başlamıyor mu? İradesine hakim olan kişi ahsen-i takvim çizgisini koruyarak, sorumluluk bilincinde olarak neyi ne zaman yapacağını veya neyi yapmayacağının kararını kendisi iradesiyle verebilme bilincidir. Zaten imsak denildiği zaman ilk anlamda oruç için akla gelse de aslında oruç nezdinde ey insanoğlu kendini tutmayı öğren.
Mesajı verilmiştir. İkincisi de iftar. Kıymetli Müslümanlar, her imsakın sonu iftardır, açılıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuyor mu? Ümmetimin, müminin iki sevinci vardır. Birincisi oruçlu iken orucunu açtığı iftar anı, ikincisi de Rabbine kavuştuğu andır. Şöyle işari bir yorum yaparsak muazzez müminler, insanın ömrü aslında imsak ile iftar arasında geçen bir süredir. Hani ilk Ramazan başladığında, oruçlar başladığında insana uzun gelir, bitmeyecek gelir. Ama bir bakarız ki oruçlar bitmiş. Oruçlar hemen ne zaman iftar oldu veyahut da ne zaman Ramazan bitti diye konuşuruz. İşte ömür de uzun gelse de insan baliğ olduğu andan itibaren imsak başlar. Mükellefiyet başlar, kulluk bilinci ibadetlerle mükellef olma başlar artık. Ne zamana kadar? Allah'a kavuşuncaya kadar, iftar saatine kadar. Evet, diğer öğrendiğimiz şey nedir kıymetli Müslümanlar? Sahur, seher. Kur'an-ı Kerim'de ne geçiyor? Ve bil esharihim yestağfirun. Cenab-ı Allah seher vaktinde, sahur vaktinde kalkıp ibadet yapan, Allah'ı anan kimseler Allah tarafından Kur'an'da övülüyor. Zaten Peygamber Efendimiz bizzat kendisi seher vaktinde kalkmış ve onunla beraber bazı sahabiler de seher vaktinde kalkar, Cenab-ı Allah'ı anar, zikreder, ibadet yaparlarmış. İşte bizler demek ki gündüzleyin bulamadığımız bazı o değerli vakitleri gecenin bir vakti olan seherde kalkıp Cenab-ı Allah'a tesbih edip, zikredip ibadetle meşgul olabiliriz. Diğeri de kıymetli Müslümanlar mukabele. Mukabele. Mukabele, Kur'an'ı okumak, aslında karşılıklı okumak anlamına gelir. Ancak Kur'an okunmak, anlaşılmak ve yaşanmak için inmiştir. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde inmiştir. Kadir Gecesi ki bir ömre bedel. Şöyle bir şey düşünsek muazzez müminler, bir kimse Kur'an'ı sanki kendisine tekrar iniyormuş gibi, Allah'ın kendisine bir ilahi mektup gönderiyormuş gibi öyle algılayarak Kur'an'ı tekrar okuması, kişinin o günlerini, o gecelerini, o aylarını kadirli yapmaz mı? Kadir yapmaz mı? Kadir Gecesi'ni Kadir Gecesi yapan, Ramazan'ı Ramazan'ı yapan Kur'an'ın inmesidir.
Peki bir insan Kur'an'la meşgul olursa, Kur'an okursa, Kur'an'ı anlamaya çalışırsa ve onu tatbik etmeye çalışırsa o kişinin hayatı, günü, gecesi, ayı kadirli, kadir olmaz. Demek ki Kur'an-ı Kerim sadece Ramazan'da okunacak, mukabele şeklinde okunacak bir kitap değil. Her gün, her an okunması gereken Rabbimizden gelen bir mektup, bir davet, bir ikaz gibi algılayarak Rabbimizden gelen bir hediye olarak düşünerek Kur'an'la her an, her dem okuyarak beraber olmanın endişesinin içerisinde, azmi içerisinde, gayret içerisinde olmalıyız kıymetli Müslümanlar. Bir de Ramazan-ı Şerif'te biz neler öğrendik? Ramazan-ı Şerif ne dedik? Bir aylık sıkıştırılmış, yoğunlaştırılmış kulluk, ibadet programıdır dedik. İşte öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi de infak. Zekatlarımızla, fitrelerimizle, hayır ve hasenatımızla neyi öğrendik? İnfak etmeyi öğrendik. İnfak ayeti geldiğinde sahabe-i kiram "Mâzâ yunfikûn ya Resulallah" dediler. Çünkü sahabe-i kiram müşriklere karşı yaptığı ilk muharebe olan, savunma olan Bedir Harbi'ne giderken bile 4-5 tane at, 2 deve, silahları da doğru dürüst yok, ellerinde bir şey yok. Yani bir şey yok infak edecek. Ne infak edelim ya Resulallah dediklerinde Cenab-ı Allah hemen ayet-i kerimeyi indiriyor cevap olarak. Golil af diyor. Yani senin maruf çerçevesinde imkan, münasip olan yapabileceğin ne varsa odur infak diyor. Kimisinin bilgisi vardır. Kimisinin tecrübesi vardır. Hani en basitinden şöyle söyleyelim. Birisi yol sorar. Nereye gideceğim der. Adamın hiçbir şeyi yoktur ama yol gösterir. Kişiyi sıkıntıdan, zorluktan kurtarır. O da bir infaktır kıymetli Müslümanlar. İşte Ramazan'da yaygınlaşan bu infak alışkanlığımızı, infak ibadetlerimizi diğer günlerimizde de yapmalıyız kıymetli Müslümanlar. Bunların sonunda ne yapar kişi? Bayram yapar. Bayram nedir? Kişinin artık zafere ulaşması, mutluluğa ulaşması sonucu yaptığı, yaşadığı bir mutluluktur. İşte insanoğlu ibadetleriyle, davranışlarıyla, güzel hasletleriyle hayatını süslerse, bütün senesini, aylarını, günlerini bir Ramazan yaparsa, tıpkı dünyada olduğu gibi ahirette de kişi bunların sonucunda bayram yapacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birisi geliyor. Toparlamak gerekirse vaktimiz de biraz azaldı.
Diyor ki ya Resulallah, ben Müslüman olacağım, sen İslam'a davet ediyorsun, senin davet ettiğin İslam'a gireceğim ama ben bu İslam'a girersem benim için ne var diyor. Ne değişecek benim için? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiç ölmeyeceğin, hiç yaşlanmayacağın, ebedi olarak mutlu olacağın Allah'ın cenneti var diyor. Özet olarak. Peki ne yapmam gerekiyor diyor. İbadetlerimizi, kulluğumuzu özetleyen bir hadis söylüyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki öncelikle La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah birdir. Tevhid. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamberidir diyeceksin diyor. Tamam diyor. İkincisi namaz kılacaksın diyor. Tamam diyor. Ramazan geldiğinde oruç tutacaksın diyor. Tamam diyor. Gücün yetiyorsa zekat verirsin yılda bir defa. Gene gücün yeterse, maddi imkanın el verirse ömründe bir defa hac yapacaksın diyor. Ve başka bir şey var mı diyor Peygamber Efendimiz'e o sahabe-i kiram. Diyor yok diyor. Bu kadar diyor. Bunları yaptığın zaman Allah'ın cenneti var diyor. Diyor ki bak bundan fazlasını yapmam diyor. Sadece bunları yaparım diyor. Başka bir şey yapmam diyor. Gene cennete girer miyim diyor. Evet girersin diyor. Ve böyle söyleyerek ayrılıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de arkasından diyor ki eğer bu kişi bu söylediği şeyleri yaparsa cennetliktir diyor. Yani kulluk, ibadet çok bir şey değil kıymetli Müslümanlar. Kelime-i şehadet zaten. Söyleyebiliriz. Zor bir şey yok. Namaz 5 vakit. Diğerleri zaten kıymetli Müslümanlar oruç senede bir. O da sağlığımız el verirse. Hac ömürde bir. O da maddi imkanımız olursa. Zekat da maddi imkanımız olursa senede bir. Yani aslında tam manasıyla Müslümanlığımızı, ibadetlerimizi yansıtabileceğimiz ilk alan var. Kelime-i şehadet ve namaz. Sürekli yapacağımız şeyler. Bir namaz kalıyor. Onun için değerli Müslümanlar, ibadetlerimizi bir nevi ebedi hayatın bileti olarak, kurtuluş reçetesi olarak, Allah'a şükür olarak görmek gerekir, yapmak gerekir. Belirli günlere, belirli gecelere, belirli aylara münhasır kılmamak gerekir. İbadet bir nevi nedir? Yaratılış gayemizdir. Bir nevi Allah'a şükürdür. Onun için Rabbimiz Asr suresinde buyuruyor ya, Vel asr innel insane lefî husr. Zamana yemin olsun ki ey insanoğlu, siz vakti değerlendirmede, zamanı değerlendirmede zarar ettiniz, zarar ediyorsunuz, kıymetini bilemiyorsunuz. Ancak şunlar müstesna diyor. İman edip, yani bilinçli yaşayan müstesna. Diğeri de nedir? Âmenü ve amilus salihat. Salih amel yaparak ömrünü geçiren kimseler, sabredenler, sabrı, hakkı tavsiye edenler bundan müstesna. Peki bunların hepsi nedir? İbadettir, salih ameldir ve Allah'a yakın olmanın en güzel amel olarak telaffuz etmek gerekir. Cenab-ı Allah ibadetlerimizde daim eylesin. İbadetlerimizi Allah rızası için ömrümüz boyunca salih amellerle ihlaslı bir şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.